Değerli dostlarım, hepinize merhaba. Bugün Atlas kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Üsküdar'daki Kuşkonmaz Camisi'ne gerçekten kuş konmuyor mu? Konmuyorsa neden konmuyor? Böyle bir yazı dikkatimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim. Videolarını gördüm. İlk fırsatta ben de gidip videolarını çekmek istiyorum. Olay şu. Tam sahilde hareme giderken, Üsküdar meydandan hareme doğru giderken oradaki cami var. Bir cami. Fener'e gelmeden önce. O caminin ismi Kuşkonmaz Camisi. Kuşkonmaz Camisi 1580 yılında Şemsi Ahmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Titizliği nedeniyle Mimar Sinan'dan üzerine kuşların konamayacağı ve kuşların camiyi pisletemeyeceği bir cami yapmasını istemiş Şemsi Ahmet Paşa. Mimar Sinan bunun üzerine birçok araştırma yapmış ve çözümünü bulmuş. Kuşların rüzgarların yönünden etkilenmesi sebebiyle camiyi kuzey ve güney rüzgarların kesiştiği bir noktaya inşa etmiş. Caminin olduğu konumda rüzgar hiçbir zaman eksik olmuyor. İki farklı rüzgar tam bu yerde çakıştığı için kuşlar oraya iniş yapamıyorlar. Evet, bundan dolayı tam 500 seneden beri bu caminin üzerine kuşlar konamıyor. Caminin üzerine konup pisleyemiyor. İşte bu büyük düşünce, ustalık Mimar Sinan'ın dehasını ve ustalığını ortaya koyuyor. Ya değerli dostlar, gerçekten bunu hesaplamak çok zor bir durum. 500 yıl önce bu durumu hesaplamak. Çünkü rüzgarın hem denizden hem karadan aynı yerde kesiştiği bir noktayı bulmak o dönem şartlarına göre gerçekten zor. İşte böyle büyük bir durum ortaya çıkarabilen şaheser Mimar Sinan'dır. Ustaya gerçekten hayranlık duymamak elde değil. En kısa zamanda bu caminin üzerine kuşların konarken videolarını değerli dostum Kadir Altaş'tan rica ediyorum. O bölgede. Kadir Altaş, sesimi duyduysan yakında izleyicilerimize, takipçilerimize bu videoyu atalım.